Siyonistler Müslümanları hem yurtlarından sürüyor hem de öldürüyorlar ve tüm batıda buna destek oluyor. Şimdi bütün bunlar olurken biz onlarla dost olabilir miyiz? E tabi bunu yapanlarla dost olunmaz elbette de. Yalnız burada şunu şöyle yapmak lazım arkadaşlar. Şimdi müşrikler müşrikler Müslümanları Mekke'den çıkmak zorunda bıraktı. Bunu bütün müşrikler mi yaptı? Mekke'de iki müşrikler yaptı değil mi? Ve şeyde de Bera'e suresi yani Tevbe suresi indiği zaman da Allahü Teala orada ne dedi? min minallahi ve rasulihi ilerlezine ahettüm minel müşrikin dedi değil mi? Bak 9. surenin ilk açın lütfen. 186. sayfa diyor ki Allah ve Resulünden bir beraedir. Yani ilişkiyi kesme açıklamasıdır. İlellezîne nahat minel müşrikin o müşriklerden karşılıklı sözleştiğiniz ve karşılıklı sorumluluk altına girdiğiniz grup gruba bir beraettir diyor. Ondan sonra devam ediyor. Sonraki ayet vakitten kazanmak için. Dördüncü ayet ediyor ki اِلَّا لَذ۪ينَ اَحَدْتُمْ مِنَ Ama antlaşma yaptığınız müşrikler bunun dışındadır diyor. ثُمَّ لَمْ لَمْ يَنْقُسُوكُمْ شَيْئَا وَلَمْ يُظَاهِرُوا عَلَيْكُمْ ahada. Size karşı herhangi bir şeyi eksiltmeyen, başkasına karşı destek vermeyenler hariç diyor. Yani Mekke'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den çıkaran Müslümanları çıkaran, öldürmeye kalkan bunlara destek verenler bu surede Mekke'den çıkarılmakla cezalandırılıyorlar. Onun için Allahü Teala Bakara suresinin 190. ayetinde şöyle diyor ve katilu fi sebilillahi lladine yukatilunekum. Allah yolunda sizinle savaşanlarla savaşın. Şimdi Siyonist kelimesini kullandığınız zaman çok kapsamlı bir kelimedir. O Siyonistlerden hangisi Müslümanları öldürüyor, ülkesinden çıkarıyorsa onlarla dost olamazsınız. Onlarla iyi ilişkilere giremezsiniz. Ama mesela müşrik deyip de hepsini şey yapamazsınız. Medine'de de müşrikler vardı. Başka yerlerde de vardı. Dolayısıyla bu Tevbe suresinde Allahü Teala Mekke'deki müşriklerden bahsediyor ve Bakara suresinin 191. ayetinde de diyor ki o müşriklerle ilgili ahricuhum min haythu ahrajukum. Onlar sizi nereden çıkardılarsa siz de onları oradan çıkarın. Mesela o Mekke'li müşrikler Müslümanları Mekke'den çıkardıkları için Müslümanlar Mekke'yi fethettikten sonra bu Bera'e, Tevbe suresinin o ayetleriyle onların Mekke'den çıkarılması kendilerine emredildi. Şimdi bu işi bağlamından koparan Müslümanlar ne yapıyor bugün? Mekke'nin girişine yazıyorlar. Müslüman olmayanlar giremez diye. Medine'nin girişine de yazıyorlar. Peki sen, Müslüman Müslüman metre mi var senin için şeyinde de, orada girenlerin kalplerinde ne olduğunu tespit ediyorsun, böyle şey olur mu? Yani adamın nüfus cüzdanında Müslüman diye yazıyor. Bir adam Müslümanlığını bir başka adam mı şey yapacak, onaylayacak? Böyle şey olur. Ama hani şimdi milletin kimlikleri var. E kimlikler olmadığı zaman ne yapıyordunuz? Bu başka bir şey. Mekke'den Müslümanları çıkaranlar başka belli belli şu şu insanlardır bitti. O insanlarla ilgili olarak da Allahü Teala Tevbe suresinin 6. ayetinde diyor ki Estağfirullah ve ayna hadu minel müşkine istecareke hatta O Mekke'den çıkardığın o müşrikler var ya onlardan birisi senin yanına gelmek isterse müsaade et gelsin de Allah'ın kelamını dinlesin. Sümme me'mene sonra onun onu güvendi, kendini güvendiği istediği yere kadar ulaştır. Ya şimdi Mekke'de bugün demek ki gayrimüslimlerin gelip İsteyen her birinin gelip orada Allah'ın kelamını dinleyip anlayacağı bir çalışma olmadı Yani şimdi efendim Siyonistler bunu böyle yapıyorlar güzel de hangisi yapıyor? Falan yerdekiler yapıyorsa onlardır sadece. Bu şeydir işte ee, acelecilik mi diyelim yani çok yanlış bir yoldur.